Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte WhatsApp'ta Q R kodu sıfırlama işlemi, yani Q R kod sıfırlamanın nasıl yapılacağını bu videomuzda sizlere aktaracağız. Öncelikle WhatsApp'ı açmanız gerekiyor. Öncelikle WhatsApp'ı açın. Ardından ayarlara dokunuyorsunuz. Yani WhatsApp'ı açtıktan sonra ayarlara dokunuyorsunuz buradan. Adınızın yanında gösterilen Q R simgesine dokunun. Adınızın yanında bir Q R simgesi görünecektir. Bu Q R simgesine dokunuyorsunuz. Q R kodu sıfırla. Ardından sıfırla e, ve size tamam seçeneği sorulacaktır. Tamam seçeneğine dokunarak siz de WhatsApp'ta Q R kodu sıfırlama işlemini gerçekleştirebilir ve Q R kodun sıfırlanmasını, yani tekrar oluşturmak üzere bir Q R kod yapabileceğiniz anlamına gelmektedir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.